15 dakika. Açalım da sesi. Hadi bakalım. Evet, Tesla bayağı sağlam çıktı. Bu arada Erol teşekkürler.
2017 yılında Minnesota'da küçük bir kasabada ormanda korkunç bir olay yaşandı.
Abone için.
Bir sonbahar günü Jasmine adında 15 yaşındaki bir kız ormanda yalın ayak koşuyor ve onu kaçıran suçlulardan saklanmaya çalışıyordu. Jasmine sırılsıklamdı ve yarı giyinikti. Çünkü hayatını kurtarmak için büyük bir gölü yüzmek zorundaydı. İyi seyirler dilerim.
İyi seyirler. Teşekkürler.
Cincinnati 911, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Ses az mı?
Minnesota'nın Alexandria ya da bir diğer ismiyle İskenderiye şehrinde sıcak bir yaz geçiyordu. Çocuklar ise yaz tatillerinin son ayını geçirdi.
Tamam, güzel.
8 Ağustos'ta Jasmine Block adlı 15 yaşındaki bir kız öğrenci arkadaşlarıyla bütün gün tekne gezisi yaparak tatilin tadını çıkardı. Geçirdiği gün yüzünden oldukça memnun olan Jasmine akşam eve döndüğünde başının ağrıdığını fark etti. Jasmine'in annesi Sarah Block ise kızına biraz dinlenmesini tavsiye etti. Saat 22.00 civarı anne Sarah acil aile sorunları nedeniyle evden ayrılmak zorunda kaldı. Jasmine'in iyi olduğundan emin olan anne Sarah evden ayrıldı. Kızı
Müsaadenizle yoğurt yiyeceğim bunu izlerken. Arkadaşlar.
Jasmine için fazla endişelenmedi. Çünkü en büyük kızının ve kızının erkek arkadaşının da evde olduğunu biliyordu. Yaklaşık 3 saat sonra eve dönen Sarah, en küçük kızı olan Jasmine'in evde olmadığını gördü. Sarah, Jasmine'in eşyalarını kontrol ettikten sonra kızının telefonunun, anahtarlarının ve çantasının evde olduğunu, Jasmine'in uyuduğu pijama takımına ait olan tişörtünün ise yerde olduğunu gördü. Jasmine'in baş ağrısından dolayı biraz temiz hava almak için dışarıya çıktığını varsayıyordu. Ancak Jasmine genellikle dışarıya çıkmadan önce nereye gittiğini bildiren notlar bırakırdı. Sarah, en büyük kızına ve erkek arkadaşına Jasmine'in nereye gittiğini bilip bilmediklerini sordu. Ancak gençler hiçbir şey görmediklerini ve duymadıklarını söylediler. Bu noktadan sonra anne Sarah, sokakta en küçük kızını bulmak için evlerinin çevresindeki sokakları kontrol etti. Ama Jasmine'i o akşam hiçbir yerde bulamadı. Anne Sarah, Jasmine'in karanlıktan korktuğu için bu kadar geç dışarı çıkmayacağını biliyordu. Ayrıca Block ailesinin üyeleri arasında her zaman harika bir ilişki vardı ve Jasmine'in evden kaçmak için hiçbir nedeni yoktu. Endişelenen Sarah polisi aradı ve en küçük kızının ortadan kaybolmasıyla ilgili tüm durumu anlattı. Sarah'ın anlatımına göre Jasmine bu kadar geç saatte evden yalnız başına çıkamazdı. Ertesi sabah polis memurları derhal soruşturma açarak Jasmine Block'u aramaya başladı. Kayıp kızı arama çalışmalarına kentin içinden birçok yerel sakin de katıldı. Block ailesi gönüllülerle birlikte kasabanın dört bir yanına afişler asarak Jasmine'i gören herkesin onun nerede olduğunu polise bildirmesini istedi. Bütün şehir Jasmine'i ararken kendisinin başı gerçekten ciddi bir tehlikedeydi.
Lan biz bunu izlemedik değil mi? Ha yeni. Tamam bu yeni zaten.
O akşam 8 Ağustos'ta Jasmine baş ağrısına rağmen uyumaya çalıştı. Anne Sarah acil bir iş için ayrıldıktan kısa bir süre sonra Thomas Barker adında bir aile dostu evlerine geldi. Erkek arkadaşıyla odasında olan ablası Thomas'ın evin zilini çaldığını duymadı. Bu yüzden Jasmine kalkıp misafire kapıyı açmak zorunda kaldı. 32 yaşındaki Thomas Barker, Jasmine'in en iyi arkadaşının babasıydı. Bu yüzden Jasmine onu küçüklüğünden beri tanıyordu.
Aha.
Thomas ise evliydi ve 6 çocuk sahibiydi.
Psikopat.
Bu yüzden Jasmine onu her zaman iyi bir insan olarak gördü. 8 Ağustos gecesi Block ailesinin kapısını çalan Thomas, Jasmine'e ailesinde bir sorun olduğunu ve eşiyle birlikte en küçük çocuklarıyla baş edemediğini söyledi. Jasmine'den en küçük çocuklarına bir süre bakması için evine gelmesini istedi. Jasmine ise iyi tanıdığı Thomas'a inandı ve isteğini reddetmek istemedi. Geç saate rağmen Jasmine Thomas'ın evine gitmeyi
Tipine bak ya. Adamın. Bu arada Taurus. Trabzon'dan selamlar. Aleykümselam dostum. Hoş geldin. Sağ ol.
kabul etti. Jasmine evden çıkmadan önce çabucak kıyafetlerini değiştirdi ve telefonunu, diğer önemli eşyalarını yanına almayı unutarak Thomas'ın arabasına bindi ve onunla birlikte ayrıldı. Thomas'ın arabasına binen Jasmine aniden o anda açıklanamaz bir tehlike duygusuna kapıldığını hissetti. Ne yazık ki Jasmine'in sevgisi onu yanıltmamıştı ama artık her şey için çok geçti. Aslında Thomas birkaç gündür Jasmine'in kaçırılmasını planlıyordu ve ona kendi aile sorunları hakkında yalan söyledi. Thomas, Jasmine'i evine götürmek yerine Jasmine'in ailesinin evinden 16 kilometre uzaklıktaki Carlos adlı kasabada bulunan bir mobil eve götürdü. Jasmine neler olduğunu tam olarak anlamadığı için kendini savunma şansı bulamadı. Birlikte eve girdikleri anda Thomas, Jasmine'e şiddetle saldırdı ve ellerini ayaklarını bağladı.
Oha.
Jasmine'i evin içine aldıktan sonra Thomas silahını çıkardı ve onu tehdit etmeye başladı. Jasmine'e kendisini hayatta tutması için ona ne derse yapması gerektiğini söyledi. Bu sözlerden sonra Thomas, Jasmine'e cinsel tacizde bulundu.
Demek ki Jasmine hayatta. Ki bu bilgileri verebilmiş. Böyle bilgiler elimizde.
Bu kabus sona erdiğinde Thomas, Jasmine'e bunu ona neden yaptığını açıklamaya karar verdi. Thomas'a göre birkaç gün önce Jasmine ve oğlu bisiklet sürmüşlerdi. Jasmine ise o gün bisikletten düşmüştü ve vücudundaki morluğu göstermek için Jasmine tişörtünü biraz kaldırdı. Bu gençler için alışılmadık bir durum değildi. Ancak Jasmine'in vücudunun bir bölümünü görünce Thomas'ın kafasında kirli düşünceler belirdi. Bu durumdan sonra Thomas, Jasmine'i düşünmeden edemedi ve onu kaçırmaya karar verdi.
Thomas'ın böylesine
Yok ya, Thomas vermemiştir.
acımasız davranışının nedenleri Jasmine için artık önemli değildi. Çünkü Jasmine'in başına gelebilecek en kötü şeylerden biri çoktan gelmişti. Ne yazık ki o anda Jasmine'in Thomas'a itaat etmekten başka seçeneği yoktu. Çünkü Jasmine'in her şeyden çok istediği şey sadece kendi hayatını kurtarabilmekti.
Bence katil polislere Jasmine'in tek istediği şey kendi hayatını kurtarabilmekti <laughs> dememiştir.
Birkaç gün boyunca Thomas ve Jasmine evde yalnız kaldılar. İlk 3 gün boyunca Thomas, Jasmine'i tam 2 kez öldürmeye çalıştı. İlk başta Thomas kurbanını suyla dolu bir banyoda boğmaya çalıştı. Ancak başaramadı. Çünkü Jasmine kendini o sırada iyi savundu ve hayatı için savaştı. İkinci kez ise Thomas yine Jasmine'i boğmaya çalıştı. Ancak ondan önce onu büyük bir spor çantasına koydu ve içinden çıkmayacak şekilde kapattı.
Oha.
Thomas küveti su ile doldurmak için banyoya gittiğinde Jasmine dişleriyle çantada bir delik açmayı, elini o delikten sokmayı ve çantadan çıkmayı başarmıştı. Thomas, Jasmine'in çantadan çıktığını görünce çok sinirlendi ve ona sertçe vurdu. Bu olaydan sonra Thomas bir süre Jasmine'i öldürmeye çalışmaktan vazgeçti. Jasmine, içinde bulunmuş olduğu bu kötü durumdan çıkmak için umudunu asla yitirmedi ve kaçmak için doğru anı bekledi. Ancak 3 gün sonra iki adam daha Thomas'ın evine geldiğinde kurtuluş şansı büyük ölçüde azaldı.
Vay.
Bu adamlardan birisi Thomas'ın eski bir arkadaşı olan 31 yaşındaki Joshua Holby'ydi ve ikinci adam ise onların ortak arkadaşı olan 20 yaşındaki Stephen Powers'tı. Her üç adam da Jasmine'e çok kötü davrandı ve Stephen Powers da ona fiziksel olarak tacizde bulundu. İçlerinde Jasmine'e tecavüz etmeye çalışmayan tek kişi ise Joshua'ydı ama yine de kıza yardım etmek için hiçbir şey yapmadı ve polisi aramaya çalışmadı. Jasmine çoğu zaman Thomas'ın evinin bodrumunda sessizce oturuyordu. İşleri daha da kötüleştirmekten korkuyordu. Stephen ve Joshua geldikten birkaç gün sonra Thomas tekrar Jasmine'i öldürmeyi denemek istedi. Stephen önce Thomas'a yardım etmeye başladı. Jasmine'in ağzına bir çorap koydu ve ağzını koli bandıyla kapattı. Thomas ve Stephen Jasmine'i suda boğmaya çalıştılar. Ancak kız hayatı için savaştı ve iki adam bile onunla başa çıkamadı. Bir diğer öldürme girişimleri ise oldukça garipti. Suçlular Jasmine'i bir kanepenin alt boşluk kısmına koyarak ve üstüne yastıklar koyarak onu öldürmeye çalıştılar. Jasmine'in kanepede boğulması için Thomas, 3 suçlunun da en ağırı olan Joshua'dan kanepenin üstüne oturmasını istedi. Jasmine ise kutu gibi olan yerde dönmeyi ve tekmelemeyi bırakmadı. Bu yüzden suçlular yine başarılı olamadı. Jasmine'i bıçakla tehdit eden suçlular onu üst üste yığılmış birkaç kovanın üzerinde durmaya zorladı. Suçlular Jasmine'in boynuna tavandan sarkan bir ip bağladılar. Bir noktada Joshua yanlışlıkla kovalara çarptı ve hepsi düşmeye başladı.
Thomas her şeyin aptalca göründüğünü söyledi ve Joshua'dan Jasmine'in bağlamış oldukları ipleri çıkarmasını istedi. Soruşturmada ortaya çıkan bir detayda Thomas, Steven ve Joshua'nın bu tür suçlarda daha önce deneyimlerinin olmadığını gösteriyordu. Bu durum ise muhtemelen kendilerini gerçek bir cinayet işlemeye ikna ediyorlarmış gibi görünüyordu. Suçluların deneyimsizliği, Jasmine'in kendi hayatını kurtarma konusunda başına gelen en iyi şanstı ve özgürlüğü için savaşmaya devam etmek için elinden gelenin en iyisini yaptı. Jasmine'in kaçırılmasından yaklaşık bir ay sonra bir polis memuru beklenmedik bir şekilde Thomas'ın mobil evinin kapısını çaldı. Bu polis memuru Jasmine'in kaçırılmasıyla hiçbir ilgisi olmayan hırsızlıkla bağlantılı olarak yerel sakinlerin evlerini ziyaret ediyordu. O anda Thomas, Steven ve Joshua evin içinde sessizce oturuyorlardı ve kapıyı açmak için kimse yerinden kıpırdamadı. Polis memuru ise çok beklemeden bölgeden ayrıldı. Polis memuru gittikten sonra suçlular saklanacak başka bir yer aramaları gerektiğine karar verdiler. Yanlarında gerekli olabilecek her şeyi topladılar. Jasmine'i arabanın bagajındaki bir çantaya koydular ve yeni bir saklanma yeri aramaya gittiler. Yeni bir yer bulmaya çalışan suçlular önce birkaç mısır tarlasını ziyaret ettiler. Ancak daha sonra uygun bir terk edilmiş ev buldular ve orada kalmaya karar verdiler. O anda Jasmine kurtuluş ümidini çoktan kaybetmişti ve bu evden asla canlı çıkmayacağını düşündü. Jasmine, kaderin ona kurtuluş için bir şans daha vereceğini bilmiyordu. Çok sayıda hareket ve yeni bir yer arayışı sırasında suçlular ciddi bir hata yaptılar. Suçlular terk edilmiş eve taşınmadan birkaç gün önce yolda bir polis arabası gördüler. Polisin Thomas'ın arabasının içini kontrol edebileceğinden korkan suçlular aceleyle yasaklanmış tüm maddeleri arabanın penceresinden dışarı attılar. Ertesi gün ise yasaklı maddeleri bulmak ve geri almak için o yere geri dönmek istediler. Ayrıca suçlular yiyecek almak için markete gitmek istediler. Yola çıkmadan önce ise Jasmine'e yaklaşık bir saatliğine evden gideceklerini söyleyip ayrıldılar. Jasmine'i kapıyı bile kilitlemeden başka bir arabada bıraktılar. Nedense suçlular Jasmine'in şehirden çok uzakta oldukları için kaçmaya çalışmayacağından emindiler. 29 günlük tutsaklığın ardından Jasmine ilk kez yalnız bırakıldı. Cesaretini topladıktan sonra ve suçlular gittikten 5 dakika sonra Jasmine hiç beklemeden kaçmaya karar verdi. Arabadan atladı ve en yakın iki terk edilmiş eve doğru koştu. Fakat elbette orada kimse yoktu. Etrafa baktığında Jasmine büyük bir gölün diğer tarafında başka bir ev gördü. Jasmine hiç vakit kaybetmeden suda hareket etmesini kolaylaştırmak için ayakkabılarını ve kıyafetlerinin yarısını çıkardı. Ardından göle atladı.
Gölü geçip karşı kıyıya ulaşan Jasmine tarlayı geçti ve otoyola çıktı.
Vay.
Otoyolun diğer tarafına geçmek isterken birden Thomas'ın arabasını fark etti.
Mükemmel lan.
Hemen saklanmak için hızla çalıların arasına atladı.
Alptekin.
Nefesini tutarak suçluların onu fark etmemesi için dua etmeye başladı.
Dostum teşekkürler, hoş geldin. Siz de seviliyorsunuz dostlar.
Çünkü bu onun son kurtuluş şansıydı.
Bir tanesiniz.
Araba Jasmine'den birkaç metre uzaklaştığında arabayı karıştırdığını ve içeride başka birinin oturduğunu fark etti.
Çok teşekkürler.
Hızla çalıların arasına atladı ve diğer tarlayı boylu boyunca geçerek yandaki bir eve doğru koştu. Bu ev yerel çiftçi Earl Melchert'e aitti. Earl'ün o gün salı öğleden sonra işte olması gerekiyordu ama aletlerini unuttuğu için eve uğramak zorunda kalmıştı. İşe dönmek için arabasına binmeden önce uzaktaki çimenlerde olağan dışı bir şey fark etti. Yüzlerce metre uzaklıkta tarlasında koşan bir geyik olduğunu düşündü. Ancak daha yakından baktığında Earl genç bir kız olduğunu fark etti. Hemen arabayı çalıştırdı ve hızlıca Jasmine'e doğru sürdü. Jasmine o anda çiftçinin arabasına doğru koşup kapıyı açtığında çiftçi gözlerine inanamadı. Jasmine hızlıca tek nefeste "Polisi arayın, adım Jasmine Block ve kaçırıldım" dedi. Çiftçi Jasmine'i hemen tanıdı çünkü şehrin her yerindeki kayıp posterlerinde onun resmini birçok kez görmüştü.
Vay.
Bay Earl Jasmine'i arabasına aldı.
<clears throat>
Ona bir havlu verdi ve arkadaki klimayı ısınması için açtı. Çiftçi yorgun ve bitkin düşen Jasmine'le ilgilendikten sonra hemen 911'i aradı ve tüm durumu anlattı. Kızı hastaneye götürmek istedi ama 911 operatörü ondan polisi beklerken Jasmine ile orada kalmasını istedi. Olay yerine gelen polisler de şanslıydı. Jasmine, Earl'ün arabasından polis arabasına transfer olurken Thomas'ın arabasının yakınlarda yoldan geçtiğini gördü. Jasmine o anda hemen polislere doğru "İşte o araba" diye bağırdı.
Oha.
Polis memurları hemen suçlunun peşine düştü. Kısa bir kovalamacının ardından polis memurları suçlunun arabasına yaklaştı. Ancak arabanın içinde sadece Steven Powers vardı. Polis onu hemen tutukladı. Birkaç gün sonra Thomas ve Joshua'yı da yakalayıp tutuklamayı başardılar.
Çok güzel.
Jasmine eve döndüğünde ailesi çiftçi Earl'e kızlarını kurtardığı için hayatları boyunca minnettar olacaklarını söyledi. Bay Earl, Block ailesinin duygularını iyi anladığını
Ha hani ödül verilen para var ya, o parayı aileye vermiş.
çünkü kendisinin de 3 kızı olduğunu söyledi.
Vay.
Polis memurları ayrıca Bay Earl'e teşekkür etti ve Jasmine'i kurtarmadaki rolü için ona 7000 dolar ödül verdi. Çiftçi polisten nakit ödülünü kabul etti. Ancak bu ödülü kendisine saklamadı ve Block ailesine vererek onları akşam yemeğine davet etti. Bay Earl, Jasmine'in ailesinin paraya kendisinden daha fazla ihtiyacı olduğunu düşündü.
Ah.
Polis memurları Thomas, Steven, Joshua'nın
Bakayım neyle charge yapmışlar. <clears throat> Kidnapping. Tek bir mi? Ha, count one. Lan keşke hepsini görebilsek. Şimdi söyler zaten de.
Sorgulamasını bir üst seviyeye çıkardı. Thomas'ın kız kardeşi polise erkek kardeşinin beyin felci geçirdiğini ve yürüteç kullandığını söyledi. Bu yüzden böyle bir suçu nasıl işlediğine inanmak istemedi. Ona göre Thomas'ın annesi ve karısı Jasmine'in saklandığı mobil eve bile gitmişlerdi. Fakat hiçbir şeyden şüphelenmemişlerdi. Mahkeme Thomas Baker'ı 25 yıl hapis cezasına çarptırdı. Ayrıca Thomas hayatının geri kalanında sicil kaydında cinsel şiddet uygulayan bir suçlu olarak tanımlanacak. Joshua Holby 8 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve Steven Powers 8,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Ya bu adam taciz bile etmedi kıza. Bu pezevenk etti. Nasıl ikisi aynı şey aldı ya? Suçlular tarafından esaret edilen 29 gün ciddi iz bıraktı. İnsanlar güvenip. Tabii tabii bu kızın artık sonsuza dek yani bu psikolojik sorunlar yaşar. Tabii. İmkansız yani normal olması artık bu olaydan sonra hesap etsene. Evet. Güzel. Neredeydi benim şey?